Yabancı ülkede 5 kuruş zam olsa 5 kuruş zama insanlar ayağa kalkıyor. 5 kuruş zama. Bir genç ya, bu genç kaç yaşında ya? Gelecek kaygısı yaşıyorsa o ülke bitmiştir ya. Yalnız bir genç şu an Türkiye'de yaşayıp ev alma hayali kuramaz. İş yerinde vergi alınıyor ya. Suriyeli'den niye vergi almıyor kardeşim? Suriyeli'den niye sigorta almıyor kardeşim? Reis diyor ki Allah sizden razı olsun, akıllı olanlar çoktan yurt dışına gitti bile. Şu an diyor cahilleri burada bana yetiyor. Doğru söylüyor. Yabancı ülkede 5 kuruş zam geliyor, insanlar ayağa kalkıyor. Bizim ülkede bir ayda 6 kere zam geldi. İş yeri sahibi çalıştığı bütün karını sana verir hemşerim. 10 sene boyunca biriktirdiği bütün kar marjını alıp senin bankana koyar. Yalnız senin hazinende hiçbir şey olmadığı için, sen hazineni boş gösterdiğin için bütün dünya bizimle dalga geçmeye razı. Bakın yabancı ülkede bütün gençlere maaş bağlıyorlar. Boş gezen, çalışmayan, işi gücü olmayan. Ama bizim Suriyeli'ye maaş bağlar. Mülteciye maaş bağlar. Bana bağlamaz. Çünkü niye? Niye hemşerim? Ben çalışıp kazanacağım ama mülteci getirdi, mülteci benim işimi yapıyor. Ben nasıl çalışacağım hemşerim? Mülteci ben 500 liraya çalışıyorsam 300 liraya kabul ediyor hemşerim. Patron da sigorta parası vermemek için 5000 cebinde kalacak ya. 10 tane usta çalışırsa 2,5 milyar. 25 milyar para yapıyor hemşerim. Bir baba portakal alamadığı için oğluna öldü. Kendini intihar etti. Bir genç gelecek kaygısı yaşıyor diye ben yabancı ülkeye gitmek istiyorum diyor. Ben yabancı ülkeye gitmek istemiyorum hemşerim. Kendi ülkemde, kendi çabamla, kendi gücümle, kendi icraatimle bir şeyler koymak istiyorum da yapamayız. Hayal oldu. Hayal oldu yaşantılar, arabalar, evler, hayal. Neden diyeceksiniz sorsana. Vergiye zam gelmiş ulan, vergiye, vergiye. Hangi ülkede vergiye zam yapıyorlar lan? Allah sizin belanızı vermesin lan Suriyeliler. Siz var ya, siz bizi mahvettiniz, mahvettiniz. Gülen insan göremiyoruz sokaklarda. İnsanların yüzü asık. İnsanların neden yüzü asık? Çünkü hayat çok pahalılaşıyor. Hayat pahalılaştıkça zorlaşıyor. Şimdi bak, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir sözü vardır. Hayat zorlaştıkça, evlilik zorlaştıkça insanlar birbirlerini yemeye başlayacak. Anlatabiliyor muyum? Bu neden olacak? Bunun olmasının sebebi de biziz aslında. Biziz. Kimse yapmıyor. Biz kendi kendimize yapıyoruz ya bunu. 300 liralık un oldu 650 lira. Şimdi ben satarken acaba maliyetini çıkaracağım da şimdi karımı devlet çünkü benden tekrardan alacak. Unu ben 650'ye aldım, bunu benden 750'ye alacak. Çünkü 750 almak zorundayım. İstiyorsan al, istemiyorsan alma diyor baba. Ben sattığım karımı devlet benden alıyor. Şu an alıyor. Anlatabiliyor muyum? Şu an boşu boşuna çalışıyoruz. Üretim yapan zarar eder. En iyisi al sat. Bu zamanda al sat yapan para kazanır baba. Siyasete de girmeyelim. Gerek yok çünkü bizim ekmeğimizi onlar vermiyor. Biz kendi alın teri dökersek kazanırız. Yoksa zaten gerisi boş.
Fiyatı onlar belirlemiyor mu?
Fiyatı biz kendimiz belirliyoruz. İnsanoğlu gözü doymadıkça fiyatı arttırıyor. Fiyat arttıkça da bu sefer gariban halkı oluyor. Olan zengin kesime değil, gariban kesime oluyor. Biz Üretiyoruz yalnız yarın alacağım unun fiyatı 650 lira. Çünkü niye ben 650 600 almışım ya. Satarken kar etmişim ya, devlet benden şimdi karımı alıyor. Bunu kimse bilmiyor ama. Bunu kimse bilemez. Çünkü ticareti yapan adam alsat yaptığı için üretim yapan adamı bilemez. Üretim yapan adamı ne kadar zarar ettiğini bilemez. O yüzden Allah sonumuzu hayretsin diyoruz. Gerçekten zor süreçlerden geçiyoruz. Bu da bizim yapan insanoğludur, anlatabiliyor muyum? Çünkü neden şimdi insan 300 TL yömye aldığı zaman evini geçindiremez bu zamanda. 500 TL yömye alması lazım ki mutfak masrafını çıkarsın, doğru mu? Ben de ona göre simidin fiyatını arttırıyorum. Çünkü neden unu aldım? Fiyat bir dahaki alacağım fiyatla aynı olmadığı için ustanın yömyesi evine götürebileceği ekmek kadar olması lazım. Ben kazanıyorsam o da kazanmalı. Ama şu anki şartlarda
Sana şöyle söyleyeyim. Sen diyorsun ya bunları aslında vatandaş belirliyor dedin ya.
evet.
Peki motorlu taşıt fiyatlarını, vergisini 2 kat yapıp 3 kat yapıp insanların bunu ödemesini gerektiren devlet değil mi?
Heh. Evet.
Ya da yakıt, benzin,
Dünyada görülmemiş ya, vergiye zam yapıldı, bir dünyada hiçbir ülkede görülmemiş, sadece Türkiye'de görüyoruz.
ama sen bunu vatandaş yapıyor diyorsun.
Bunu yapan insan bizim başımızdaki, Allah ondan razı olsun, inşallah daha beter yapar çünkü ne kadar çok kötü olursak biz iç savaşa doğru gideriz. Biz iç savaşa gitmemizi istemiyorsak KDV'yi de vergiyi de bitirecek kardeşim. Bu adam iş yerinde işçiye yömye vermesi için yüksek fiyata malzemeyi satmak zorunda. Çünkü o adamın işçisi, yömyesi, kirası, yani hayat gerçekten pahalılaşıyor, zor. Şu kardeşime bak ya, bak kardeşime ya, geçinmek için ne yapıyor? Çalışıyor, alın teri döküyor ama bizim yüksek yerlerde olan insanlar, yani bu para babası denilen kodaman tarzı insanlar ticaret amacıyla şekerdir bilmem odur budur alıyorlar. Yani bunu alıp ambargo yapıyorlar, anlatabiliyor muyum? Daha sonra sattıklarında kendi kar marjlarını yüksek yapıyorlar. Yani bunu da yapmalarının sebebi nedir aslında? Kendi çıkarları için. Çünkü 300 TL'ye aldığı bir şeyi 500 TL'ye satamaz. Satarsa zarar eder. Ama
Ama sen bunu diyorsun ki hepsini vatandaş yapıyor.
evet, vatandaş yapıyor. Bunu yapan vatandaş neden yapıyor?
Devlette hiç mi suç yok?
Tüccar yapıyor bunu.
Hükümette hiç mi suç yok?
Tüccarlar kendi aralarında konuşmalar yapıyor. Mesela şekerci un fabrikası, mesela her üretim yapan her şirketin, her firmanın şu an kendine ait mesela WhatsApp grupları oluşturdular. Bu WhatsApp gruplarında her şirket kendi adına satışını yapmayın diyorlar. Hani ürünün 2 TL olması yerine 3 TL olmasını istiyor, talebinde bulunuyorlar. Bu 3 TL talebi de kimse buna karşı gelmediği için yabancı ülkede 5 kuruş zam olsa 5 kuruş zama insanlar ayağa kalkıyor. 5 kuruş zama. Bir sigaraya 2 sefer bir ay 2 haftada zam geldi. Ne bir ayda ya? Bir ayda 2 sefer zam geldi. Ben içmiyorum hemşerim. Ama içen adam, gariban adam ne yapacak? Mecbur içeceksin. Mecbursun yani. Bunu bir kere zehri tattırmışsın insanlara. Anlatabildim. Zehri tattırmış insanlara ya. Sigaraya 10 lira zam geldi. Kimse sesini etmedi abi. Ama simide zam gelse sesini ederler. Bak yiyecek insanlar yiyeceği ses ediyorlar. Yalnız yemeğe, içeceğe, fuzuli harcamaya geldiği zaman yüksek marjlarda söylendiği zaman fiyatlar, bu insanlar buna tepki göstermiyor. Çünkü neden? Bu adı var simit. Dünyada eşi benzeri olmayan tek yiyecek simittir aslında, bunu bilin. Çünkü neden diyeceksiniz, bu karın doyurmaz, bu sadece atıştırmalıktır. Simide zam yapıldığı zaman insanlar tepki gösteriyor. Yalnız başka bir şeye, sigaraya, mazota, şuna buna zam yapıldığı zaman tepki gösterilmiyor. Neden bunu bize tepki gösteriyorlar? Neden yani? Çünkü bize nazarı geçtikleri için mi? Biz vergi ödemediğimizi sandıkları için mi acaba? Hani neden yani? Başka soru sor. Ülke hiç iyiye gitmiyor.
Tamam, ülkeye gitmiyor ama neden? Sen şu an diyorsun ki bunu vatandaş yapıyor.
Abicim bunu şu an anlamadığımız şey ne biliyor musun?
Benim anlamadığım, benim şu an seni anlamadığım şey şu.
Vatandaş neyi yapıyor? Vatandaş devletten satın aldığı ürünü ambargo koyuyor kendi adına depolarında yüksek marjlarda satabilmesi için.
Devlet bunu şey yapsın.
Devlet bunu denetleyemez.
Denetlesin. Neden denetlemiyor?
Hangisini denetleyecek? Hangi birini denetleyecek?
Hepsini denetlesin.
Bunu zaten yapan devlet kardeşim, devletin içerisindeki büyüklerimiz yanındaki firmaya veriyor, yanındaki şirkete veriyor. Yanındaki en büyük olan kaynına, kayınçosuna, eniştesine veriyor ki.
Ama sen dedin ki onlar yap.
Onlar neden yapmıyor dedim. Bunu yapmıyor dememin sebebi de aslında sadece onlar alsat yapıyor. Bak şu an reis ne yapıyor? Alsat yapıyor. Yabancı ülkeden getiriyor, Türkiye'de satıyor. Alsat, üretim yok çünkü İsrail diyor ki biz üretirsek zarar ederiz. Türkiye de onun kafasıyla gidiyor. Üretim yok. Şeker fabrikasını kapattı, un fabrikasını kapattı. Şu an çiftçilerimiz çalışmıyor. Çalışsa da emeklerinin karşılığını alamıyor. O yüzden Allah sonumuza hayır etsin. Gerçekten hiç iyi bir dönemden geçmiyoruz. Bunu yapan reistir. Reisten Allah razı olsun. İnşallah daha güzel yapar, daha beter yapar. Biz hak ediyoruz. Biz hak ediyoruz çünkü neden? Biz çalmayı bilmiyoruz. Biz çırpmayı bilmiyoruz efendim. Biz yemeği içmeyi bilmiyoruz, gezmeyi bilmiyoruz. Bilemiyoruz çünkü yapamıyoruz ki. Bir kafeteryaya, restoranta bir insan baba ailesiyle gidip oturamıyorsa, bir genç ya, bu genç kaç yaşında ya? Gelecek kaygısı yaşıyorsa o ülke bitmiştir ya. Bir genç 7 yaşında hayata atılır. 7 yaşından sonra papatya açar, çiçek açar, filizlenir, para toplar, ticaret yapar ve hayata bakış açısı değişir. Yalnız bir genç şu an Türkiye'de yaşayıp ev alma hayali kuramaz. Araba alma hayali hayatta kuramaz. Çünkü neden? Çünkü hayat pahalaştıkça insanlar daha çok zorlaşıyor. Çünkü zorlaştıran bunu da reisimiz, Allah ondan razı olsun, iyi ki yapıyor. İyi ki de var. Çünkü neden? Biz hak ediyoruz. Biz daha güzellerini hak ediyoruz. Daha beterini hak ediyoruz. Ekmek 10 lira olur. Ekmek 10 lira olmazsa Allah sizin belanızı versin. İnşallah en yakın zamanda 10 lira olur. Daha ne diyeyim? Üretim yok. Üretim zarar. Şu an üretim yapan insan zarar eder.
Ülkede bulunan mülteciler hakkında ne düşünüyorsun?
Allah reisimizden razı olsun. İş kapasitesini düşürdü. Daha sonra insanların yeme, içme, barınma, gezme, kalma yerleri azaldı. Çünkü neden? Mülteci geldikçe biz onları, tamam baş tacı, biz elhamdülillah Müslümanız. Müslüman bir ülkede yaşıyoruz. Biz herkesi kabul ederiz. Biz kaçamayız. Bizim dört tarafımız deniz. Ülkeyi terk edemeyiz. Biz vatana ihanet edemeyiz. Onlar vatanlarını satıp gelmişler. Bizi de satabilirler. O yüzden diyorum ki dikkatli olun. Hiçbirine güvenmeyin. Bunlar aslında bizim ülkeye gelmiş dış güçler tarafından bir iç savaş rejimidir. Bunu kimse bilemez.
İç savaş rejimi için bu Suriyelileri veya mültecileri ülkemize aldılar. Ülkemize almalarının sebebi de aslında dışarıdan IMF'den oradan buradan yüklü miktarda para almaları. Bakabilecek şekilde para almaları. Yalnız benim vatandaşıma bakılmıyor vergi. İş yerinde vergi alınıyor ya. Suriyeli'den niye vergi almıyor kardeşim? Suriyeli'den niye sigorta almıyor kardeşim? Ben eğer bak bir genç kaygı yaşıyorsa gelecek kaygısı, o ülke bitmiştir. Reis diyor ki Allah sizden razı olsun, akıllı olanlar çoktan yurt dışına gitti bile. Şu an diyor cahilleri burada bana yetiyor. Doğru söylüyor. Doğru söylüyor. Niye yalan söylemiyor ki? Reis iyi ki var. Reis diyor ki cahiller bana yeter. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz, buyurun. Cahillerle bu ülkeyi devam ettireceğiz. Yabancı ülkede 5 kuruş zam geliyor. İnsanlar ayağa kalkıyor. Bizim ülkede bir ayda 6 kere zam geldi. Niye kardeşim? Benim yömyeme de zam geliyor. Asgari ücretime de zam geliyor. Doğru. Ama bir her sene asgari ücrete zam yapılan yerde 3 sefer 4 sefer zam yapılmaz hemşerim. İş yeri sahibi çalıştığı bütün karını sana verir hemşerim. 10 sene boyunca biriktirdiği bütün kar marjını alıp senin bankana koyar. Yalnız senin hazinende hiçbir şey olmadığı için, sen hazineni boş gösterdiğin için bütün dünya bizimle dalga geçmeye razı. Hazır yani biz genç olarak gelecek kaygısı yaşıyorsak, hani bir genç olarak sokaklarda boş gezmek yerine bakın yabancı ülkede bütün gençlere maaş bağlıyorlar. Boş gezen, çalışmayan, işi gücü olmayan. Ama bizim Suriyeli'ye maaş bağlar. Mülteciye maaş bağlar. Bana bağlamaz. Çünkü niye? Niye hemşerim? Ben çalışıp kazanacağım ama mülteci getirdim. Mülteci benim işimi yapıyor. Ben nasıl çalışacağım hemşerim? Mülteci ben 500 liraya çalışıyorsam 300 liraya kabul ediyor hemşerim. Patron da sigorta parası vermemek için 5000 cebinde kalacak ya. 10 tane usta çalışırsa 2,5 milyar. 25 milyar para yapıyor hemşerim. Az para mı hemşerim? Sigortasını yatırmamak için mülteciyi alıyor. Bana 500 lira vereceğine 300 lira ona veriyor hemşerim. İş konusunda bak bizim insanlar ne yapıyor? Mülteci alıyor. Nasıl olsa diyor ona 3 milyar kira vereceğim. Eşek gibi gelecek. Ha bizim insanlarda bu düşünce var. Nasıl olsa benim işim görülsün. Benim işim görülsün değil hemşerim. İnsanların işi görülsün hemşerim. İnsanlar açlıktan ölecek. Bir baba portakal alamadığı için oğluna öldü. Kendini intihar etti. Bir genç gelecek kaygısı yaşıyor diye ben yabancı ülkeye gitmek istiyorum diyor. Ben yabancı ülkeye gitmek istemiyorum hemşerim. Kendi ülkemde kendi çabamla, kendi gücümle, kendi icraatimle bir şeyler koymak istiyorum da yapamayız. Hayal oldu. Hayal oldu yaşantılar, arabalar, evler, hayal. Neden diyeceksiniz sorsana. Vergiye zam gelmiş ulan, vergiye vergiye. Hangi ülkede vergiye zam yapıyorlar lan? Allah sizin belanızı vermesin lan Suriyeliler. Siz var ya siz bizi mahvettiniz, mahvettiniz.